Hoş geldin. Oo. <laughs> Neler aldın böyle?
Sana pastırma aldım. <coughs> Cips istedim, cips aldım. Marul istedim, marul aldım. Balık istedim, balık aldım. Pide istedim, pide aldım. Daha ben ne yapayım?
Oo.
Hellim peyniri dedin, hellim peyniri aldım.
Ay bu çok güzel. Ay iki tane almışsın.
E tabii iki tane aldım. Bak bak.
Pastırma.
Pastırma bir de lamba aldım.
Onu takarız birazdan.
Lamba istiyordun.
E balıklar nerede?
Orada.
Yok burada balıklar. Ha, orada tamam. Karşıyaka Gülmar'dan mı aldın?
Karşıyaka Gülmar'a gittim balıklara.
Aha. Milföy hamuru o süper. Bunu şoktan aldın galiba.
Aynen.
Bu güzel, çok güzel.
Yani dört tane mağaza gezdim ya. Dört tane mi? Beş tane mi ne mağaza gezdim.
Evet. Böyle ben aslında hellim peynir sevmem.
Migros.
İçi böyle yumuşacık oluyor diye biliyorsun değil mi sen neden sevmediğimi?
Evet.
Ama çok güzeldi. Dün yaptık, çok güzelmiş. Bunu da Gülmar'dan aldı Zafer.
Hı hı. Bu.
Dün ben sahurda falan da yedim bunu. Bu arada kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün menüde balık var. Şöyle de kocaman bir marul almış benim bebeğim. Akşama marul salatası yapacağım.
Büyük de alsam aşkım, küçük de alsam 57 lira. Alırım büyük.
Aynen küçük istemiştim ben ama aynı fiyatları zaten. Ramazan'ın da ilk pidesi bugüne nasip. Dün almadık çünkü haşhaşlı çörekler vardı diye. Böyle çok güzel bir pide. Şöyle balıkları yıkadım arkadaşlar. Şu alttakiler yine mercan. Şunlar da iki tane lidaki var. Bunları da böyle karışık yiyelim dedik. Çünkü mercanlar bu kadar kalmış. Onları aldı sadece, almış yani öyle dedi. Geriye de dedim o zaman yoksa lidaki al, en güzel. Onlar güzel oluyor işte. Çupra'nın bir küçük bir boyu oluyor bu versiyonu. Böyle şimdi dolaba açacağım. İftara yakın kızartmaya başlarım artık. Işığı mı değiştirdin?
Ha,
Niye?
daha iyi.
Sarı ışığa döndük.
Aynen.
Abi sarı ışığı da hiç sevmem. Ama böyle beyaz ışıkta insanın uykusunu getirmiyor diye biz böyle yaptık.
Göster Getirmiyor.
Uykumuz gelmiyor geceleri.
Yok.
Ondan sarı ışığa dönüp bakalım etkileyecek mi bizi?
Etkiler etkiler. Sarı 20 watt.
20 watt değil mi o?
25 watt'tı.
20 dedin ya da bana.
Aa, 25 watt'mış bu.
Hı hı.
25 watt mı? 35 watt mı ne bu?
Dur bir dakika.
Ama çok şey olur o, az olur ki.
Hani?
Ben ışığı çok seviyorum.
Biliyorum. Ama bunun şeyi gün geçtikçe artıyormuş.
Hı, hı, alışana kadar.
Sonra artıyormuş bunun şeyi.
Tamam. Tamam.
Öyleymiş. <laughs> Sen gülüyorsun. Neden gülüyorsun? Söyle söyle.
Ne bileyim gülesim geldi. Bakalım göreceğiz.
Hayır. Şimdi bir de gündüz çekiyorsun sana ona göre.
Herhalde. Arkadaşlar iftar vakti. Böyle artık balıklarım pişiyor. Zeytinyağında mis gibi. Şunu da daha yeni koydum. Tavada yer yoktu. Bu kadar balığımız var. Sen ne yapıyorsun burada?
Sence?
Otunu mu karıştırıyorsun? Vazgeçilmez ot.
Tabii.
Şöyle bakın.
Mis gibi.
Karışık ot bu.
Karışık. Mis gibi. Baksana şuna.
Aynen öyle. Burada da benim salatam var. Şöyle benim her zaman yaptığım hardallı ballı sirkeli bir sosum var. Marul salatası yaptım. Balığın yanında güzel oluyor. Bizlere afiyet olsun. Ezana da 3 dakika var arkadaşlar. Bugün 7'yi 2 geçe okunacak. Şu an saat 18.59. Tekrar selam arkadaşlar. Böyle yine alışverişli bir gün oldu. İhtiyaçlarım vardı böyle. Zafer'i aldırmaya gittim. Akşama ıslak kek yapacağım, brownie. Zafer'in ne zamandan beri canı istiyordu. İşte böyle un aldırdım. Unum yoktu evde. Sinangül un diyor. Marka ve işbirliğimiz yoktur. Bir tane Migros süt almış. Daha doğrusu ben söyledim. Kakaom vardı ama her ihtimale karşı yetmez diye bir tane daha kakao aldırdım. Şöyle kabartma tozu, vanilin. Bunlar da az diye biliyorum. Birinden biri az var diye biliyorum. Ondan her ihtimale karşı yine evde bulunsun. Zaten bunlar bozulmuyor. Burada da yumurtam yoktu. Belki dedim gece yatmadan önce yumurta yer, öyle sahurumu yaparım dedim. Çünkü söylemiştim zaten gece yemiyorum ben. Sahurda bir su içip yatıyorum. Ama gece 2 gibi 3 gibi falan belki yumurta yer öyle yatarım. Ama Allah'tan da acıkmıyorum yani arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Böyle orucumu tutuyorum. Zaten evdeyim. Evde olmasam tabii ki de insan yemek ister. Dışarı çıkmadığım sürece sıkıntı olmuyor. Burada da yine Zafer, bunlar Foça'dan geldi değil mi?
Hı hı.
Sizin bahçeden mi yoksa?
Evet. Bizim bahçe.
Ha, tamam, bazen de alıyorlar ya babanlar oradan.
Bizim bahçe.
Bu da bahçeden yumurta. 6 tane falan var herhalde içinde. Böyle bunları hemen dolaba yerleştiririm. Akşam da ıslak kek yapacağım arkadaşlar. Sizlere de tarif veririm. Birlikte yaparız. Evet arkadaşlar, bugün menüde yeşil mercimek yemeği var. Böyle erişte de koyacağım içine. Soğanlarımı kavurdum. Şöyle tatlı biber salçası da koyuyorum içine. Benim yoktu. Bitmişti evde. Kayınvalidemden istedim. Artık sipariş verme zamanı geldi. Domates salçası var bende ama bunun lezzeti apayrı. Annem getirmiş domates salçasını. Yoksa alacaktım ama onlar var diye idare ediyorum şu an. Ama mercimek yemeğinde de biber salçası daha lezzetli oluyor.
Bir de yanına yumurtalı patates yapacağım. Patateslerimi de burada doğradım. Zafer ondan istedi. Ben de bunu istedim. İki ayrı yemek yapacağım bugün. Bakın böyle güzelce kavruldu. Burada da yeşil mercimeklerim var. Bunları güzelce böyle yıkadım. İlk önce sıcak suyun içinde bir 15 dakika beklettim. Bunu direkt böyle suyun içine koymadan, yani sıcak suyun içine koymadan ben yapamıyorum. Pişiremedim yani. 2-3 defa denedim. Belki şimdi yapsam pişiririm ama olmadı yani, bilmiyorum. Annem mesela hiç haşlamadan yapar. Besin değeri bu sefer içinde kalıyor. Ben de işte birazcık böyle suyun içine koydum. Sıcak suyun. Hemen daha çok pişiyor. 45 dakikada falan pişmiş oluyor. Bunlar da böyle güzelce kavrulsun. Şöyle de içine eriştelerden koyacağım. Bunlar büyük ama kırıp kırıp koyuyorum. İçinde büyük olsa da fark etmiyor vallahi, çok lezzetli oluyor. Tam da bir saat var iftara. İnşallah yetiştireceğim. Böyle ufak ufak içine kırıyorum, öyle koyuyorum. Biraz daha koyayım, bol erişteli olsun. Biraz da domates sosu koyacağım. O da çok lezzetli oluyor içinde. Baharatlarını da ekleyeceğim. Baharatları da içine sumak, nane, karabiber, bir de tuz. Başka bir şey yok. Şöyle yemeğim pişiyor arkadaşlar. İlk önce birazcık böyle yüksek ateşte yapıyorum. Sonra kısa alacağım. Şimdi bunu böyle pişmeye bırakıyorum. İftara kadar zaten olur. Yemeğim oldu arkadaşlar. Hatta Zafer'e de tattırıyorum. Oruçlu olduğum için hani olup olmadığından bir şey yapayım, teyit etsin diye. Böyle bakın, erişteler de pişmiş vaziyette. İftarı bekliyorum. Yarım saat kaldı. Zafer'e de şöyle yumurtalı patates yapacağım. İki tane şöyle yumurtalarım var. Poğaça yumurtası doğal. Üzerine böyle kıracağım direkt. Bu şekilde bugünkü yemek. Şöyle oluyor arkadaşlar.
Ve her yerine bulaştırınca sevmiyoruz. Yani cıvık cıvık oluyor ya. Böyle birazcık daha katı olursa daha iyi oluyor. Bu şekilde. 2 dakika var. Hemen olsun. Oldu sayılır artık. Bunu da zaten gösterdim sayıyorum. Yemeğim de oldu. Bize afiyet olsun. Hayırlı iftarlar arkadaşlar. Acı sevmeyen insan acıcı oldu gitti.
Bir tane de şöyle koyalım.
Ama çok lezzetli bir şey şu ya.
Şöyle koyduk mu tamamdır.
Yedikçe yiyesi geliyor insanın. Benim de yemeğim çok güzel olmuş arkadaşlar. Burada böyle
Tamam güzel, kapatacağım şimdi sana ben.
böyle bol acılı lezzetli bir yemek olmuş. Çok lezzetli.
Au, çok acı.
<laughs>
Direkt acıyı aldım ya.
Evet. Hadi afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, şimdi kek yapımına başlıyorum ama ilk önce sosunu halledeceğim. İlk önce soğuyacak, sonra keki yapacağım. 2 su bardağı süt koydum şimdi buraya. Diğer malzemelerini ekleyeceğim. Bir tarif buldum. Şimdi oradan yapacağım. 4 yemek kaşığı kakao diyor. Şöyle kakaomuzu da alalım. Bunun içine koymuştum böyle. Dolapta muhafaza ediyorum. Böyle. 3, 4. 1 çay bardağı sıvı yağ. Şöyle sıvı yağını da koyduk. 1 su bardağı toz şeker. Şöyle de 1 su bardağı toz şekeri koyuyorum. Şimdi karıştırabiliriz artık. Bakayım tarifte başka bir şey diyor mu? Şöyle birazcık da tuz diyordu. Şimdi karıştırıyorum artık arkadaşlar. Evet.
Oo.
Şöyle yumurtalarım var arkadaşlar. 4 tane. Tarifte 4 tane diyor. Bayağı tarif araştırdım. Hepsinde 4 tane diyor. Tezgah sonra zaten temizlenecek. En son 1, 2, 3, 4. Bir su bardağı da toz şeker koydum.
Aa, kek yapıyorlar. Islak kek mi yapıyorsunuz?
Evet.
Aynen.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Şöyle de. Bakın burada kim var? Kimler var? <laughs> Bir yakalandınız vlogda.
Ben de şöyle bir tane mousepad aldım.
Aa, iyi yapmışsın abi.
Aa, iyi. Güzel.
Bakayım 129 lira yazıyordu. 129 lira alacağım.
İyi.
İyi, güzeldir o.
Aynen.
Bana da kulaklık bakmaya geldik.
Ha.
İyice köpürsün. Bir su bardağı da süt. Ayçiçek yağımızı da koyuyoruz bir su bardağı. Hepsini sırayla koyuyoruz. Vanilya, kabartma tozu, 2 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı kakao koydum arkadaşlar. 1 su bardağı da un arkadaşlar. Unu eliyorum. Daha iyi olur. Kek ve kurabiyelerde eliyorum. Şimdi artık bütün malzemeleri koyduk. Çırpabiliriz. Yağlı kağıt da koydum altına. Tamamdır. Fırına gidebilir. Arkadaşlar bakın kekim oldu. Tam böyle yarım saatte pişti. Böyle kabardı zaten, görüyorsunuz. Buralarına böyle pişerken bakmıştım hani oldu mu olmadı mı diye. Ondan böyle pofuduk pofuduk görünüyor. İçi de çiğ kalmadı, baktık. Gayet güzel görünüyor. Şimdi sosunu da koyacağım üstüne. Sosu da zaten burada hazır oldu.
Süper. İçini çeksin artık bu. Selamlar arkadaşlar. Kendimi göstermediğimi fark etmişim. Açtım o videoyu size. Çıkmamışım. İşte güzel bir kek yaptım. Çok çok lezzetli olmuş. Hatta apartmana da dağıttım. Kayınvalidemlere, karşı komşumuza Emin abilere, kuzenimiz Öykü ve Batu'ya. Onlara da verdim. Hatta Batu da yazdı. Çok çok teşekkür ederiz. Tam da tatlı arıyordum dedi. Çok lezzetli olmuş. Ellerine sağlık dedi. Yani güzel oldu. Ne zamandan beri istiyordu Zafer'in canı. Bugüne kısmetmiş. Yaptım ben de. Gayet güzel oldu. Tarif de güzel tuttu yani. Bazen de tarifler tutmayabiliyor. Şimdi de çay yapıyorum. Saat 12'ye geliyor. Biraz geç oldu ama canlı yayınımız var birazdan. 12'de canlı yayınımız olacak. Hatta Instagram'dan da duyurdum. İnşallah canlı yayınımız güzel geçer. Her hafta olduğu gibi cumartesi günü yapıyoruz. İnşallah böyle yayınlarımız devam eder. Böyle benim diyeceklerim. Çok çok güzel olmuş dediğim gibi. İçini çekti bu arada. İçini çekince zaten bu tarifler güzel oluyor. Hatta gösteririm birazdan görüntüsünü içini çekmiş haliyle. Birazdan da canlı yayında keyifle yeriz. Şöyle arkadaşlar bakın. Çok lezzetli oldu. Biraz daha koyayım.
Su kaynadı.
Suyum da kaynadı. Üzerine bol bol sos da koyalım. Şöyle. Oh, mis gibi. Evet arkadaşlar, bir sonraki günden selamlar. Yine iftar menüsüyle karşınızdayım. Şöyle tavuk yaptım. Bugün tavuk almış Zafer. Dünden planlamıştık tavuk yapalım diye. Şöyle bakın. Çok güzel bir tavuk kanat var. Yanına da yuvarlak yuvarlak incecik patatesler dilimledim. Şimdi fırına atacağım. Saat 8'e 20 var. Bir 20 dakikalık bir süre var. Zaten olur 20 dakika içerisinde 180 derecede. Hemen atayım ben bunları. Vakit kaybetmeden yanına da bir salata yapacağım. Bugünlük menümüz böyle. Pidemiz de var zaten. Allah bereket versin. Hemen doyuluyor zaten iftarda. Bir böyle bir çatal iki çatal aldıktan sonra insan doyuyor yani. Allah onun gücünü veriyor diyorum her zaman. Normalde hani insan daha çok yemek yer. Ezana 2 dakika var arkadaşlar. Şöyle kendime salata yaptım. Karışık salata. Kolamız da var. Şöyle kola da açayım. Tavuğun yanında güzel olur. Ramazan'da böyle bir şeyler içmek canım istiyor. Şöyle. Çok nadir yani böyle şeyler içiyoruz. Arada istiyor tabii insan. Tavuklarım da pişmedi daha. <laughs> Yetiştiremedim birazcık. Şöyle de pideler var. Bunları da fırında birazcık ısıttım. Böyle gayet nefis oldu. Bir dakika kala pişti arkadaşlar tavuklar, böyle oldu. Ezanın sesini duydum, başlayabilirim. Böyle oldu arkadaşlar tavuklar da. Şimdi bize hayırlı iftarlar. Sonrasında da hayırlı sahurlar diliyorum.